Mansur Yavaş kimdir? Mansur Yavaş, yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz elli beş tarihinde Ankara'nın Beypazarı ilçesinde doğmuştur. Aslen Ankaralı olan Yavaş, ilk, orta ve lise eğitimini Beypazarı'nda tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olmuştur. Siyasi hayatına bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Beypazarı Belediye Meclis Üyesi olarak başlayan Yavaş, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Milliyetçi Hareket Partisi'nden, M H P, Beypazarı Belediye Başkanı seçilmiştir. Görev süresince ilçede gerçekleştirdiği kentsel dönüşüm, tarihi yapı restorasyonları ve turizm yatırımlarıyla dikkat çekmiş, örnek belediyecilik modeli olarak anılmıştır. iki bin dokuz yerel seçimlerinde yeniden M H P'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Yavaş, iki bin on üçte C H P'ye katılmış ve iki bin on dört yerel seçimlerinde C H P'den Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olmuştur. otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi, C H P ve İYİ Parti'nin oluşturduğu Millet İttifakı'nın adayı olarak seçimleri kazanmış ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olmuştur. Mansur Yavaş, belediye başkanlığı süresince şeffaf yönetim anlayışı, sosyal yardımlar, dijital belediyecilik ve mali disiplin uygulamalarıyla öne çıkmıştır. Halk arasında mütevazı kişiliği, dürüst tutumu ve israfla mücadele politikalarıyla büyük bir sempati toplamıştır. Evli olan Mansur Yavaş'ın iki kızı vardır.